Gece saatlerinde Sağlık Bakanı yine açıkladı. Ne yazık ki dün on altı kişinin hayatını kaybettiğini belirtti ve böylelikle ölü sayısı yetmiş beşe yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gün sonunda sosyal medya hesabından paylaşım yapıyor. O paylaşımı yaptı. on altı kişinin hayatını kaybettiğini belirtti ve bir günde yedi bin iki yüz seksen altı test yapıldı. O yapılan testlerden bin yüz doksan altı kişinin sonucunun pozitif çıktığını belirtti. Türk Tabipler Birliği de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bu verileri Twitter üzerinden paylaşmasına tepki gösterdi.
Türkiye'de koronavirüs salgını nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısı yetmiş beşe, toplam vaka sayısı üç bin altı yüz yirmi dokuza yükseldi. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca bir kez daha Twitter üzerinden yaptı açıklamayı. Test sayısının yedi bin iki yüz seksen altı olduğunu, bin yüz doksan altı yeni tanı konduğunu belirtti. Test sayısına oranla vakalardaki artışın son gün daha da arttığı dikkat çekti. Hasta sayısı ise yetmiş beşe ulaştı. Yani bir günde on altı kişi daha koronavirüs kaynaklı hayatını kaybetti. Bakan Koca paylaşımında yeni vaka sayısının ise üç bin altı yüz yirmi dokuza yükseldiğini vurguladı. Türk Tabipleri Birliği Sağlık Bakanlığı'nın sosyal medya üzerinden verileri açıklamasına tepkili. Türk Tabipleri Birliği Sağlık Bakanlığı'nı koronavirüsle ilgili detaylı veri açıklamaya çağırdı. Ayrıca Covid on dokuz tanısı alan hastaların aksi kanıtlanıncaya kadar Covid on dokuz kabul edilerek gerekli önlemlerin alınması gerektiği vurgulandı.